İmam Hatiplerin kapatılmasında Fethullah Gülen önemli bir rol oynamış, biliyor musunuz?
Nasıl efendim? Çok kısa.
Son e, yirmi sekiz Şubat davasında e, tanıklık yapan e, Tansu Çiller'in basın danışmanı olan Mehmet Bican'ın ifadesi. Ben yaşadım diyor, gördüm işte. Tansu Çiller'le ve Mesut Yılmaz'la bizzat Fethullah Gülen geldi, görüştü diyor. Ve bu görüşmelerinin ana konusu sekiz yıllık kesintisiz eğitimin çıkmasının faydalı olacağına ilişkin bunları ikna etmekti diyor.
Çok müthiş.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi adam e, aslında biz askerlere falan kızıyoruz. Tamam. Askere şey veren, akıl veren bu kafa. İmam Hatiplerin kapanması e, üzerine ne oldu? Fethullah Gülen'in kolejleri İmam Hatiplerin yerine ikame oldu ve doksan yedi sonrası İmam Hatip nesli kesildi. Fethullah Gülen nesli çıktı ortaya. Ve ondan sonra bugünkü yargıdaki, polisteki, bürokrasideki kumpaslar alabildiğine yayıldı.
Çok çok teşekkür ederim Hüsnü Bey.
Olay bu kardeş. Bugün Cumhurbaşkanına, Başbakan'a ya da AK Parti'ye kızgınlıklarından birisi de İmam Hatiplerin tekrar açılması, paralel e, kolejlerin etkisini kaybediyor olması.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
yirmi sekiz Şubat öncesi, sonrası ve günümüzde mazlumların, mağdurların davalara girdiniz, haklarını savundunuz ve yaşadıklarınızı anlattınız.